Kürt düşmanı sözün yanlış. Tam zıttı Kürt dostuyum. Niye? Çünkü ahlakları çok güzel Kürt kardeşlerimiz. İmanlı, Allah'tan korkan, dürüst, samimi, vicdanlı, nurlu insanlar. Bütün Kürt anneler başı kapalıdır. Beş vakit namazındadır hepsi. Namusuna, dinine, imanına çok düşkündür. Sürekli Pkk ile karıştırmayın Kürt kardeşlerimiz. Benim kardeşlerim, kız arkadaşlarımın çoğu Kürt. Delikanlı kardeşlerimin birçoğu Kürt. İftihar ediyorum. Onur duyuyorum.
Ahlaklarını hep örnek veriyorsunuz bize hocam.
Ya kardeşim, gördünüz
Adnan Bey. Evet.
o gün e, iftarda Kürt milletvekilleri o da masamızda. Delikanlının hası, dürüstlüğün, güzel ahlakın güzel numuneleri. Efendiliklerinin nezaketlerini gördünüz. Pkk ile karıştırmaya kalkıyorlar. Kardeşim sen pislikle nuru birbirine karıştırmaya kalkıyorsun. Pislik ayrıdır, nur ayrıdır. Kürtler nurdur. Pkk pisliktir. Bunu bir türlü anlatamadım ben bu adamlara ya. Ya anlamak istemiyorlar.